Merhaba arkadaşlar. Bu bilgisayar programları ile ilgili faydalı olan programları tanıtmaya devam ediyorum. Şimdi yeni program, biliyorsunuz ki birçok bilgisayarlarda bilgisayar kurulduktan sonra driver sorunları var. Yani kurduğunuz bilgisayarlarda driverları kuramıyor ve bu şekilde kurulmadığı programları da driverları da çalıştıramıyor. Mesela bir yazıcı takıyorsunuz, birçok programlarla ilgili olan dosyalar olan flash diskler olsun, harici hard diskler olsun, dediğim gibi video konsollar olsun, bunları kurduğunuz zaman bunların driverları kurulmadan geliyor. Tabi Windows 10'dan bunlar otomatik geliyor ama Windows 7 ve XP'lerde bunlar kurulmadan geliyor. Biz bunları nasıl kurarız, driverları nasıl buluruz, nasıl yükleriz? Bu konuda size yardımcı olacağım. Tekrar söylüyorum, Windows 10'larda bunların çoğunluğu otomatik kuruluyor. Ama Windows 7 ve Windows 8, Windows 7 ve XP gibi programlarda, işletim sistemlerine bunlar otomatik gelmiyor. Biz bunları eller ve manuel olarak kurmak zorundayız. Şimdi başlayalım programımıza. Önce buradan bilgisayarım aygıt yöneticisine basıyoruz. Ve burası bizim bütün driverlarımızın kurulu olduğu bölge. Yani kurulduğu bölge. Zaten eğer kurulmamış bir driver varsa, ekran kartı olsun, ses kartı olsun, yazıcı olsun, USB ile alakalı olan görüntü kameralar olsun, bunları kurulmayan dosyalar olduğu zaman burada bir soru işaretiyle alakalı bir bölüm oluşur. Yani burası soru işareti olarak gözüküyor. İşte o zaman bu driver kurulmadı gözükür. Peki biz bunu nasıl kuracağız? Bunun ne olduğunu, hangi driver olduğunu, dosyasının ne olduğunu ve nasıl bulacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Örneğin biz burada görüntü bağlayıcısı, yani ekran kartı. Benimki kurulmuş ama biz varsayılan kurulmamış üzerinden gideceğiz. Önce bunu sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra burada ayrıntılar adı altında bir bölüm daha açılıyor. Burada yapmamız gereken özelliklerdeki buraya basaraktan burada donanım kimlikleri var arkadaşlar. Buraya basıyoruz ve bizim burada bu ekran kartımızın driver'ının kurulacağı donanım kimliği ortaya çıkar arkadaşlar. Yani burada dev ve bizim için gerekli olan ven ve dev dosyaları. Yani şurada şöyle anlatayım ben size. Bir Dosya üzerinde anlatacağım ben size. Peki biz bunu nasıl yapacağız? O da çok basit. Şurayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Şunun üzerine gelerekten kopyalıyoruz. Videomun altındaki açıklamalar bölümüne linkini vereceğim. Oraya basaraktan David in Info diye bir yer. Yapıştır diyoruz. David Info Türkçe. DVD in Türkçe. Buraya bastığı zaman herhangi bir sürücüye ihtiyacım var. Yani burası David Info. Türkçe bir sitedir. Bastığımız zaman burada kimliklerle alakalı hangi kullandığınız bir aygıt varsa onun driver'ını yükleyebileceğiniz, bulabileceğiniz bir site arkadaşlar. En kolay ve en basit oradan bulabiliriz. Tekrar girdiğimiz zaman tekrar özellikler, burada ayrıntılar, ayrıntılar sana donatım kimlikleri, bunu olduğu gibi kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz ve sitemize geri dönüyoruz. Buraya arama kısmına bunu olduğu gibi yapıştırıyoruz. Arama dediğim zaman benim aramak istediğim ve bunun ne olduğunu bana burada söylüyor. Yani bu AMD ATI Radeon Vega 8 veya 11 üzerine kurulmuş olan bir ekran kartı arkadaşlar. Onun driver'ı. Buradan sağ taraftan indir diyerek de bunu indirerek biz bunu çok rahat kurabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki DEN 102 dediği nokta bunun hangi firma tarafından üretildiğidir. Yani VEN 102 AMD ATI Radeon'dur arkadaşlar. Div ise onun versiyonu ile alakalıdır. Yani ne kullan? Vega 8 grafiktir. Yani burası kullandığı firma, burası ise o kullandığınız ekran kartının hangi versiyonla kullanıldığını gösterir. Bizim için önemli olan VEN ve DEV bölümleridir. Burada en kolay bir şekilde bularaktan buradan indirebiliriz arkadaşlar. Bu birinci yöntem. Şimdi size değişik başka bir program daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu da bilgisayarınız şişti, artık ağırlaştı, gitmiyor, zorlanıyor bazı dosyaları ve format atmak zorunda kalacaksınız. İyi de ben format attıktan sonra bu kadar kurduğum yazıcılar var, kameralar var, flash disklerim var, hard diskler var, birçok kullandığım aygıtlar var. Ben bunların her birini bir daha tekrardan mı bulup indireceğim? Değil arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey var. Buraya bu zamana kadar kurulmuş buradaki aygıt yöneticinizdeki ne kadar driver varsa bunları bir yere yedekleyeceğiz. Format attıktan sonra o vereceğim programı çalıştırarak tekrardan hiçbir daha kurucuya, sürücüye gerek kurmadan tekrardan kullanacaksınız arkadaşlar. Yani yazıcınız var, tekrar bir daha yazıcı kurmayacaksınız. Atıyorum ekran kartı var, onu kurmayacaksınız. Ses kartı var, ses kartının driverlarını kurmayacaksınız.
Yedeklediğinizi tekrardan geri açarak Windows'un içine otomatik dosyalarını kendi atacak arkadaşlar. Bu çok büyük bir kolaylık, çok büyük bir rahatlık olacak arkadaşlar. Şimdi programı size tanıtmak istiyorum. Buradan programın ismi Driver Genius Professional. Tamamen Türkçe bir programdır ve içinde serial de vardır. Önce bunu kuruyoruz arkadaşlar. Otomatik bir programdır. Katılımsızdır. Direkt ileri veya serial key o gibi şeyler istemez. Direkt kendi kendine kurar ve çalışır hale getirir arkadaşlar. Şu anda kurmuş vaziyette. Buraya masa üstüne zaten kendisi gelecektir arkadaşlar. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak da çalışırız. Tamamen Türkçe bir program. Dediğim gibi buraya basaraktan burada Registry Key bölümü çıkacaktır. Bu Registry Key bölümüne burada vereceğim bu serial bölümündeki bu key'i ekleyerek programı full kullanılır hale getireceksiniz arkadaşlar. Full kullanılır hale getireceksiniz. Buraya kadar tamam. Dediğim gibi program tamamen Türkçe. Bunun da linkini aşağıda, indirme linkini aşağıda açıklamalar bölümüne vereceğim arkadaşlar. Biz şimdi burada yapmamız gereken sürücüleri yedekle diyoruz ve bırakıyoruz. O şu anda Windows'un içine, Windows 10'un içerisine ne kadar kurulmuş driver varsa, ekran kartı, ses kartı, yazıcılar, artık dediğim gibi görüntü kameralar, neyle kurduysanız, ne yüklediyseniz hepsinin dosyalarını şu anda yedekledi arkadaşlar. Ve şu anda zaten gösteriyor. Bakın şu an kullanılan sürücüler diyor. Buraya basıyorum. Sistem, görüntü, görüntü, görüntü AMD Radeon ve 11'miş. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Windows orijinal sürücüleri, işte evrensel sürücüler, USB flash disklerle alakalı, sistemlerle alakalı burada birçok şey. Burada depolama bir denetleyicileri. Aşağı geliyorum, burada modem ağ bağdaştırıcıları. Bakın virtual VMware, Hot VMware, bir sürü burada kurulması gereken dosyalar. Hepsinin driverlarını o yedeklediği yerden tekrardan buraya sıkıştırıyor arkadaşlar. Ve tekrardan biz şimdi buraya geri dönelim. Ve buraya geri dönüyor. Bunların hepsi işaretledikten sonra ileri diyoruz arkadaşlar. İleri. Burada varsayılan diyor. Varsayılan dersek bütün driverların hepsini ayrı ayrı. Ekran kartının driver'ını ayrı bir klasöre, ses kartının dosyalarını ayrı bir klasöre, Ethernet kartıyla alakalı şeyleri ayrı bir klasöre, görüntü kamera kartlarıyla alakalı olan driver'lar ayrı ayrı tek tek yapıyor. Buradan da nereye yedekleyeceğimizi söylüyorum. Ben masa üstünde burada driver diye, driver yedekleme diye bir klasörü seçiyorum. Tamam diyorum. Ve buradan seçtikten sonra ileri diyorum arkadaşlar. Bu şu anda ne kadar driver varsa Bütün kurulu hepsini şu anda klasör klasör hepsini yedekliyor arkadaşlar. Bitti diyoruz. Ve bitti dedikten sonra artık biz programımızı kapatıyoruz ve driver yedeklemenin içine giriyoruz. Buraya bir klasör oluşturdu arkadaşlar. Driver Backup. Bugünün tarihiyle atıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar driver kurulmuşsa hepsini ayrı ayrı klasör klasör ayırdı arkadaşlar. Mesela nedir? Burada High Definition Audio, bu ekran kartı ile alakalıdır. Bu AMD Radeon RGX grafik kartının dosyaları. Hepsini tek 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 buraya gerekli olan yazıcı kurduysanız yazıcının ki ses kartı, ses kartı, ekran kartının ekran kartı, PCI Express'ler, cep telefonu kurulmuşsa onların dosyaları, ne gerekiyorsa hepsini buraya yedekliyor arkadaşlar. Yani buradan herhangi bir klasörü tek tek buradan dışarıdan sonradan driver yükleyerekten buradan alabiliyoruz. Burada tamam. Şimdi biz bunu velev ki şöyle kullanacağız. Bilgisayarımıza format attık. Her şeyi kurduk. Windows 10 gitti ama dediğimiz gibi görüntü kartının driver'ı yok. Ekran kartının driver'ı yok. Ses kartının driver'ı yok. Tekrar aynı programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Buradan kurduktan sonra buradan kuruyoruz. Tekrardan bunu çalıştırıyoruz. Burada bu sefer sürücüleri geri yükle bölümü var arkadaşlar. Buradan yüklediğimiz klasörü seçiyoruz arkadaşlar. Göz at. Nereye yüklemiştik? Masa üstünde driver yedeklerim diye bir klasörün içinde ve bunu. Bunun içinde tamam diyoruz, ileri diyoruz ve burada ne yüklemek istiyorsak buradan istersen hepsini seçebilirsin, istersen mesela burada biz ağ bağdaştırıcılarını yükleyelim. Ben de eksik olan oydu mesela diyelim. Şunu yükleyeceğiz. Burada ileri diyoruz. Geri yüklemek istiyor musunuz? Evet diyoruz. O oradan yalnızca ağ bağdaştırıcı ile alakalı olan dosyayı buluyor. Siz hiçbir şekilde kurulum yapmadan, hiçbir yerden bir dosya aramadan otomatikman geri yüklüyor arkadaşlar. Bu büyük bir kolaylık. Format atmadan önce yapmanız gereken bir kolaylık. Bir daha sürücü aramak veya hiçbir şekilde dosya aramanıza gerek yok. Eğer buradan da bulamıyorsanız verdiğim linkten bunu indirerek oradan dediğim gibi biraz önce internet linkini verdiğim dosyadan sürücü aradan da oraya da ven ve dev dosyalarını göstererek oradaki driver'ınızı otomatik olarak bulup oradan da sürücülerini indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına bana yazabilirsiniz. Bu arada beğenmeyi unutmayın. İlgi alakanız için çok teşekkürler.